Geldim geldim.
Abi nasıl Kur'an çarpsın yemin ederim.
Tutma tutma artık tutma.
Dur lan piç olacağım bu devirde. Bu devirde piç Bu devirde piç Olacaksın.
İslam hayır hayır tutma. Fırlıyorsun aşağı.
Bu devirde piç olacaksın.
Aşağı fırlayacaksın.
Yarrak et sen bu mapı.
<laughs>
Esa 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 Esa. Ekip çalışması. Ekip çalışması.
Hadi go go
O bu da koy beni beni tutmaya çalışıyor.
En sağda.
Çıkı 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 çıkı.
Gel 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 ben yol açıyorum ben yol açıyorum gel.
Çıkı çıkı çıkı. Şu an sıralamada.
Ananı sikeyim kaldım.
<laughs> Sıralamada sıralama.
Vurulmuyor oğlum. Açılmayan kapılar var.
Şu an sıralamada.
Aha.
Şu an birinci. Şu an birinci sıradan. Şu an birinci sıradan.
Nereye gidiyorsun amca?
Ananı sikeyim vuramadım.
Aha açıldı İstanbul. En sağ en sağ.
Lan oğlum amma okudular dur. Çıkı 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 çıkı. <laughs> Anasını sikeyim altta kaldım.
Yemin ederim bazı
Çıkı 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 çıkı. Oğlum oğlum geçtim. Geçtim geçtim. Oğlum geçtim geçtim. Anasını sikeyim geçtim. Ah! Yeah! Çıkı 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 çıkı. yirmi altı. yirmi altı yirmi sekiz. Geçtim geçtim. Ananı sikeyim top vurdu bana. Oğlum çocuğu top. Ananı sikeyim seni. Oğlum oğlum karatır sizi.
Kes. Amına koyarım senin. Kes.